Sensin vatan haini. Gelene gidene vatan haini. Gelene gidene vatan haini. Değil mi? O FETÖ'cü, bu FETÖ'cü, şu vatan haini. Herkes öyle. Bir de alışmışsınız fakirliğe. Sen siz insan gibi yaşamaya. Adam benim ülkemde saltanat sürüyor. Ben şuradan şuraya nelerle geldim.
Hayır, hayır olduğunu nereden biliyorsun?
Sizsiniz. Bu ülkeyi de batıran da sizsiniz. Bu vatandaşı bu hale getiren de sizsiniz. Bizi dirhem dirhem sattınız. Hem dirhem benim çocuğumu sattınız. Benim çocuğumun üniversitede, benim üniversitede okuyan oğlum var. Onun hayatını çaldınız. Git ekmek kuyruğuna. Git hastanede Suriyelinin önünde sen dur. Tamam mı? Git ekmek kuyruğuna, alışmışsınız siz. Rahatlık ne demek bilmiyorsunuz. Rahatlığı sadece ekmek kuyruklarında görüyorsunuz. Değil mi? Hadi, hadi iki kuruş bal sürdü ağzınıza. Ondan sonra diyorsunuz ki vatan haini. Ulan vatan haini kim biliyor musunuz? Bu ülkenin içinde darbe yapan insanlardır vatan haini. Vatan haini budur. Darbeyi kimin yaptığını da çok iyi biliyorsunuz. Konuşmayın öyle vur vur. Önüne gelene FETÖ'cü, önüne gelene terörist. Yeter ulan. Yeter. Bizi bizden ettiniz. Kimse konuşamıyor. Konuşun ya. Ağzınız var, diliniz var, şeyiniz var. Ulan ben 1 liraya patates alıyorum. 30 liraya 4 tane patates geliyor. Ben çocuğumu evet kızartıyorum. Ama kızartamayanlar da var. Neyin hesabını yapıyorsunuz be? O geliyor vatan haini. Siz bunun yaptıklarını dirhem dirhem sattınız. Dirhem dirhem sattınız. Zaten baştaki kanser torbayla geziyor arkada. Allah onun ölmesine izin vermiyor. Vermesin de. Çeksin.